Herkese merhaba. Şu an Doğa Mobilya fabrika mağazasının önündeyiz. Birazdan misafirlerimizle Doğa Mobilya'nın üretmiş olduğu yatak baza modellerini birlikte inceleyeceğiz. Buyurun hep beraber gezelim. Tahsin abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim Davut. Doğa Mobilya buradır da.
Evet abi, Doğa Mobilya burası.
Ya buraya kalite varmış, güzel yataklar varmış, doğrudur da.
Bütün kaliteler var abi. Konuğumuz Tahsin Taşkın. Buyur Tahsin abi. Tahsin abi, birbirinden güzel modeller var ama ben bu yatağı beğeneceğine inanıyorum abi.
Ya bu yatakların hepsi güzel ya.
Hı hı.
Müdürüm.
Evet abi.
Hepsi güzel ama ha bu yatak da bir acayip ha.
Evet abi, uzansana şöyle bir. Boynu boyunca bir uzan abi.
Bir bakayım ha böyle ya. Oh. Baba uyurum ha.
Uyu abi, beklerim burada.
<laughs> Uyandır beni. Çok güzel ya. Çok güzel vallahi. Neyse.
Sırtını sardığını görüyor musun abi? Hissediyor musun?
Harika ya, acayip ya. Anne kucağı gibi, anne kucağı. Ateşe vaydeni Ali Westine and love it comes only penny your heart.
Bu da Visco serisi yatağımız abi. Akıllı uyku teknolojisine sahip.
Süper ya, süper gerçekten maşallah ya.
Uyku konforu sunuyor, vücudun şeklini alıyor. Yani akıllı bir şekilde sen böyle yatarak uzanıyorsun ya, o formu yakalıyor abi.
He. Allah Allah.
Tahsin abi, yatakların hepsinin özellikleri farklı. Bu senin uyku konforuna göre e, rahatlıkla tercih edeceğin e, yataklar var. Mesela bu bin iki yüz yaydan oluşuyor.
Ama var ya ben şaşırdım ya, burada bir sürü yatak var ya.
Kesin.
Hangisini alacağımı şaşırdım.
Bir şey demiştin ya abi.
Ne?
Hani bu Avrupalılar bizim yataklarımızı beğeniyorlar mı? Onlara niye satmıyoruz diye.
Evet, evet.
Gel sana bizim Avrupalıların tercih ettiği bir yatak modelimiz var, onu göstereyim.
Bakalım, bakalım.
İşte bahsettiğim yatak bu abi.
Öyle mi? Aa,
Bu yatağın diğerlerinden farkı ne biliyor musun abi?
ne?
O kulpu çek yukarı doğru, yandan açılıyor.
Uy, ula bu ne acayip ya. Şuraya bir bak ya. Araba kasası kadar maşallah ya.
İstediğin malzemeyi koyarsın abi.
Maşallah tabii ya, acayip işe yarar ya.
Nevresimlerini, yastıklarını, diğer malzemeler neyse işte.
Harika, harika. Çok güzel ya. Gerçekten nazar değmesin ya.
Çok beğendim ya, harika.
Tahsin abi, Avrupa'da en çok giden modellerimizden birisi bu.
Ya sen bu malı her yerde satarsın. Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da. Bu mal nerede olsa satılır ya. Gerçekten güzel. Helal olsun Doğa Mobilya'ya. Zeki Müren ya. Helal olsun Doğa Mobilya'ya. Bu yatakların sahip olduğu özellikleri çok beğendim. Hakikaten inanılmaz beğendim. Ve bu yataklara sahip olan herkesin inanıyorum ki bu yatakların üzerinde güzel, harika, nefis bir uyku uyuyacak olduğuna yürekten inanıyorum. Doğa Mobilya harika.